Merhaba arkadaşlar, bugün sizler güzel bir karşısında arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar, bu Minecraft oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'ta dünyanın en küçük evini yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dünyanın en küçük evi arkadaşlar. Düşünün. Evet. Evet arkadaşlar, evi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Benim videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Bay bay diyorum. <laughs> Hadi yapalım. Şöyle bir, iki, şuradan da koyuyoruz böyle. Evet arkadaşlar, şuradan cam getiriyoruz. Bakın. Şöyle inşaata girelim. Şuradan cam koyalım. Şuraya şöyle iki tane cam koyuyorsunuz. Evet. Bir tane bu kapı, bir tane de tuzak kapısı. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şöyle koyuyorsunuz. Yani bakın. Ben şunu şöyle koyarsam oluyor mu? Bakın. Olmuyor işte bakın. Olmuyor. Bakın. Şuraya koyarsam da aha bir dakika bir dakika. Düzgün geliyor mu? Bir dakika. İçine girersem sıkışmam mı? Yok ya. Farkı yok arkadaşlar. Siz böyle yapın, böyle daha iyi. Ben böyle seviyorum. Böyle yapın. Sonra arkadaşlar şunları böyle koymalıyız. Çünkü şöyle tuzak kapılarını koyacağız. Şöyle neden koyamadım? Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz donuyor. Affedin beni. Şöyle koyduk bunları. Hadi yavaş yavaş oynayayım. Şimdi iki tane kırıyoruz. Çatısını sonunda yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya giriyorsunuz. Yok neden? Evet. Girdik arkadaşlar. Şuradan bir, bakın. iki, bakın üç, dört ve beş. beş tane kırıyorsunuz arkadaşlar. Madene gelmişiz. beş tane kırdınız. Şöyle şuradan da beş tane bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Ayna mı kırdım? Ha evet. Aynayı kırmışım. Zaten buraları böyle kapayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şuranda bakın bunun yakasıydı. Yaka hangisi? Şöyle geliyor. Evet. Şu kalıyor. Bakın tuzak kapısının tam yanındaki altındaki kalıyor. Yok. Yok. Evet kalıyor. O koyuyoruz buraya. Diğerleri gidiyor.
Evet arkadaşlar. Size söyledim arkadaşlar, bakın. bir, iki blok. Bakın burada bir, iki, üç, şu dört, şu da beş. beş blok. Birini böyle bırakıyorsunuz. Şuradan böyle kapatalım. Yok böyle değil. Kusura bakmayın. Şöyle. <laughs> Ne yaptım oğlum? Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle şunu kapatayım. Şöyle şunu da. Yok. O toprak kalmalı orada. Evet evet toprak kalmalı. Bir dakika. Hemen bir daha toprak yok. Toprak yok. Evet toprak burada. Evet. Evet arkadaşlar. Toprağı da koyduk oraya. Şurada da aslında toprak olmalı ama öyle kalsın. Şöyle şuradan da kırayım. Bakın. Tıkladım. Bu kalsın. Bu kalmalı. Bu da kalmalı. Burada dörtten başlıyorsunuz. Gerisini kırmaya arkadaşlar. Özür dilerim, elim burayı kapatıyor da. Dünyanın en küçük evi arkadaşlar. Yani bir kısmı yerin altında yani. Dışarıdan bakınca çok küçük ev. Ben buraya koydum. Kusura bakmayın. Evet. Öyle bitti. Şimdi arkadaşlar. Bakın burada nasıl olacaktı? Ha. Evet burada da böyle vardı. Yok yok burada yoktu. Şurasına gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir dakika. Unutmuşum ya. Şu şunu götürüyoruz. Yani a, normal sandık. Ne inşaatta şunu götürelim. Bakın nerede? Evet nerede? İşte burada. Buldum seni. Şurada tuzak kapısını yerine koyalım. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya koyuyoruz. Bakın arkadaşlar şunu da şuraya koyuyoruz. Şimdi şunun altını şöyle raf gibi. Bakın rafa benzedi. Sanki raf. Şimdi bir tane örs götürüyoruz arkadaşlar. Örs. Örs neredesin? Kusura bakmayın arkadaşlar, elim buranı kapamış. Çok özür dilerim. Normal örs. Tamam yerine koyalım.
Yok yok. Sese bak sese. Bakın. Bakın dinleyin. <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olursa arkadaşlar o kadar video çekiyorum arkadaşlar. Bir aralar durdum işte. Ne olur arkadaşlar bir bana yardımcı olun. Şimdi şuraya sandık koyuyoruz. Şunun da altında böyle raf gibi. Kapadık. Şuraya da bir sandık koyalım. Sonra şunun yerine bunu koyalım. Yatak, yatak nerede? Görmüyorum ya. Yatak nerede? İşte bana bir şey olmuş galiba, görmüyorum. Aha evet buradaymış. Yatak arıyorum. Ne renk? Ne renk olsun? Bilmem ya. Mavi olsun işte bu. Bu renk olsun. Şöyle güzel. Şunun tam yanına böyle olacak şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Eğer aydınlatmak isterseniz arkadaşlar şöyle. Yok, sandık neden koydum oğlum? Güzel işte. Şöyle. Şöyle arkadaşlar güzel oldu mu? Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Bir tane bitti mi? Bir dakika bakayım. Yeniden bakayım. Şöyle. Şuraya böyle gelebilir. Evet arkadaşlar. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız diyeceğiz. Ha, buradan arkadaşlar çok kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu yapmamışım ben. Kafam biraz karışmış. Şunu unutmuşum yapmayı. Kusura bakmayın arkadaşlar, ne olursunuz. Kusura bakmayın. Evet şunu şuraya koyacağız. Eğer şimdi burada nasıl çıkacağız diyeceğiz. Merdiven. Merdiven İnşaatta var. Şöyle. üç dört tane koyuyoruz arkadaşlar. Beşincisi kalsın. Beşincisini de koymak. Bir şey kırdım ben. Bir şey kırdım. Ne kırdım? Çak yaptı. Arkadaşlar. Ya. Hayır ya. Benim elim sakat ya. Her zaman bir şey kırıyorum kırıyorum. Kırıyorum zaten. Her zaman kırarım. Ben neden böyle tuzum ya? Arkadaşlar buraya tuzak kapısı götürüyoruz arkadaşlar. Bunu götürelim. Farkı yok. Şuraya götürelim işte. Dört tane yaptınız. Aa, şunu şuraya koymuşuz ona göre. Evet. Hemen arkadaşlar geliyorum hemen. Bir dakika. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Acil bir işim çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Acil bir işim çıktı da. Ondan. Heh. Şimdi çatıya geldik arkadaşlar. Bakın. Şimdi çatı nasıl yapılır? Arkadaşlar isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Şöyle de oluyor.
Yani en küçük ev yani. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bence daha iyi. Ben o kadar da sevmiyorum. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz şuradan o renkte. Ne, o hangi renk? Şu değil mi? Evet arkadaşlar. Sonra koyduk. Şöyle koyarsanız daha iyi olur bence. Evet arkadaşlar, dünyanın en küçük evi arkadaşlar. En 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 küçük evi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünyanın en küçük evi. Şöyle açılabiliyor arkadaşlar. Açılabiliyor. Şuraya bir mesela yay yaz geldi falan geldi. Yay geldi. Şuraya koyun böyle. Gül koyabilirsiniz mesela. Gül. Zaten güller böyle koyabilirsiniz. Kalabilir arkadaşlar. Mesela eve girdin. Kapı açık kaldı, gittin. Zaten tuzak kapısı onu koymuyor. Bir girmeyi zombi falan girmeyi koymuyor. Şimdi şuradan giriyoruz arkadaşlar. Mesela geldim arkadaşlar. Çubuk yapmam gerekti. Çalışma masası. Yemek pişireceğim. Neydi bunun adı ya? <laughs> Unuttum. Bakın. Bunun adı ne? Hadi. Evet. Şunun adı ne? Ocak. Evet evet. Ocak. Ocağa geliyorum. Örs. Mesela büyü yapmak istedim. Büyülü kitap. Örs var burada. Mesela envanterim doldu. Sandıklar. İki tane hem de. Arkadaşlar kanalıma like, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ah bir de bir şey unuttum. Bir de bir şey unuttum arkadaşlar. Şöyle bundan götürelim. Şunu da buraya koyalım. Aha. Oğlum bu ne? Ha, arkadaşlar değişmiş bu. Oha. Bir şey koyalım işte. Ne koyalım ya? Ne? Yok. Götür. Kaşık olmasın. Aletler olsun işte bakın. Saat olsun işte saat. Arkadaşlar <laughs> çok güzel oldu arkadaşlar. Ne zaman geldi ben de bilmiyorum. Yani normal koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar vakit ne kadar? on bir dakika oldu arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Ben gittim. Arkadaşlar gitmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şu an elimdeydi. Şöyle bir boru geldi sanki. Bakın. Evde boru var. Oha! Oha! <laughs> Oha! Ha işte resim.
Oha arkadaşlar, inanamıyorum. PlayStation. <laughs> Oha arkadaşlar. İnanamıyorum. Bir dakika, bunu koydum. Ha, bu da kalsın. Böyle kalsın. <laughs> Ay arkadaşlar. Çok sevindim. Çok ama çok. Aa, bu moddan bende var. Evet, şurada böyle kalsın. Oha. Çok sevindim arkadaşlar. Çok garip. Yok, şunu şöyle koymayalım. Burada kalsın öyle. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.